Merhaba arkadaşlar, ben Cihat. Bugün Rahmi ile beraberiz.
Merhaba arkadaşlar.
Çok beklenen Mito'yu çekiyoruz. Honda sahibidir Rahmi. Mito'ya geçtik.
Hatırlarsınız FD6'dan. Şu çok bağıran ama ulan o da o kadar da gitmiyor denilen <laughs> torksuz olan arabadan ne yapalım, artık torklu bir arabaya geçelim dedik.
Torksuz olan
1.4 turbo Mito'yu aldık. Araç arkadaşlar, hemen şeyle girelim, aracımız nedir?
teknik verileriyle.
Teknik verilerle. 1.4 turbo 2010 model 155 beygirlik 230 Nm torkluk Mito'lardan. 6 ileri manuel vitesi var aracın.
İlk 2008'de çıktı Mito'lar.
Araç aynen öyle. 2008'de çıktı. 2008'de ilk çıkarırlarken Mito'yu işte en azından Türkiye pazarına satarken iki tane motor seçeneği vardı. Ya 1.6 dizel alabiliyordunuz ya da 1.4 turbo 155 beygirlik motoru alabiliyordunuz. Sonrasında 2011'den itibaren yanlış hatırlamıyorsam işte bir revizyon yaptılar. Dizeli 1.3'e düşürdüler. Bu Fiat grubunun 1.3 dizel motoruna düşürdüler. Şeyler ise benzini ise ikiye ayırdılar o noktada. Multi-air üniteler geldi bir de. Multi-air aynen öyle.
Bir güçsüz motor geldi.
Hani tamamen bir pazarlamacı çıkmış. Abi biz bunu nasıl daha fazla sattırırız? Bir tane iyi bir tane kötü koyalım yan yana. Adam zaten iyi olana daha fazla parayı verecek falan mantığında. 135 beygirlik ve 170 beygirlik multi-air versiyonlar çıktı. Orada da işte bu 170 beygirlik versiyon Quadrifoglio Verde olan.
Birazcık GTI'msi modeli oldu.
Aynen öyle. QV dediğimiz ama bizim bu 155'lik versiyonumuz o 170'likten sadece o multi-air ve de 15 beygir farkı var. Onun dışında bir de bir yanlış hatırlamıyorsam QV'nin ön diskleri Brembo'ydu. Bunda Brembo değil, daha başka yine güzel bir disk var ama
Gerçi o konuya geleceğiz. Gayet güzel frenleri şu anda.
aynen öyle.
Frenler güzel ama.
Güzel güzel. Yani daha yarım fren falan yapıyorum yani hani.
Dozajı güzel. Paketlerine gelirsek arabanın.
Şu an içinde bulunduğumuz araç Distinctive. Zamanında işte yine 2011 öncesindeki satılırken bir Progression'dı galiba. Bir de işte bu paket olan Distinctive vardı. Distinctive full dolu. Gerçi 2011'e kadar sunroof yoktu. Yine sunroofsuz bir arabam var ne yazık ki.
Daha keyifli gerçi bizim için. Piste de çıkıyorsun.
Aynen öyle. Aynen öyle. Kilo ağırlık olaraktan oraya da geleceğiz. Araç aramıyoruz.
Aramıyoruz yani.
Kesinlikle aramıyoruz. Pistte çok acayip. Neyse. Bir de işte Distinctive ve Progressive vardı. Progressive böyle bayağı şirket arabası spek. Jantlar bile bomboş.
Bomboş.
Jantlar bile plastik kapaklı saç jantlar falan. Hani sonuçta Alfa alıyorsun. Küçük hatta olmasa Warmatch denilecek araba alıyorsun.
Öyle olunca bunda o kadar boş olunca çok bir manası olmuyor.
İçte de farklar var mıydı doluluk konusunda?
Vardı.
Mesela koltuklarda,
Yani en basitinden koltuklarda kılıfları falan filan farklıydı. Şu iş şeyleri falan farklı.
trimler şeyler.
Trimler falan ufak tefek de olsa bazı farklar var. Hani çok hoş değil ne yazık ki o. 2011'den sonra işte bu multi üniteler işte gelince Q paketleri artık daha çok motor özelliklerine göre işte ve otomatik vites özelliklerine göre şey yaptılar. Örneğin Sportivo TCT diye bir paket var. 6 ileri çift kavrama otomatik ama 135 beygirlik. Bir de işte Quadrifoglio Verde var. O zaten direkt az önce bahsettiğim gibi 170'lik motor. Orada işte en hardcore modeli zaten işte Mito'nun hep oydu yani en top, en böyle hardcore, en gazlamalık.
En top.
QV modelinde otomatik vites ben hiç görmedim. Canlı olarak ya da satışta görmedim ama internette arattığınızda o paket QV'ye de 6 ileri TCT otomatik şanzıman işte koyduklarını videolarda falan bir iki yerde denk geldim. Ama dediğim gibi Türkiye'de satışta ya da kullanan birisinde falan hiç görmedim yani.
Getiren de herhalde yok. O maliyetlerle 110 milyar mıydı?
Herhalde yok. Aynen öyle. Yani bugün için şu anda sitesine girdiğinizde Mito'yu artık göremiyorsunuz Alfa Romeo'nun. Görüyorsanız da sadece bir iki böyle ismi ismi geçiyor. Fiyat listesinde artık adı yer almıyor. Mito artık Mayıs 2017 itibariyle tüm dünya çapında üretimi bitiyor.
Üretimi bitiyor.
Üretimi biterken de işte artık biliyorsunuz zaten şeyin Alfa Romeo'nun işte Giulia ile birlikte bir atılım var. Stelvio'yu şimdi işte çıkardılar vesaire. Bir iki yıl sonra Giulietta'nın yerine bir hatchback yaratacaklarmış. Artık o hatchback Mito ile Giulietta'nın arasında bir yere mi konumlanır yoksa direkt Giulietta'nın mı muadili olur? Göreceğiz.
Aynen.
Hiç yani şeyden bile çıkmana gerek yok yani.
Atmıyor yani.
Şeridinden çıkmadan direkt dön yani. Hiç. Frensiz girelim. Vallahi. <laughs> O anasını adamlar yapmış ya. <laughs>
Arabanın içinden konuşmak gerekirse hoş bir tasarımı var. Böyle karbonumsu.
Karbonumsu bazı detaylar var vesaire. Ya şimdi arabanın iç tasarımı hatta dışında bir iki nokta var. Gerçekten insanı böyle özel hissettiriyor. İşte koltuk kılıflarının işte Alfa Romeo'nun amblemi olması, şu karbon detaylar vesaire falan. Bunlar hakikaten hoş şeyler. Şu DNA sistemi etrafındaki şu işlemeler vesaire falan.
Kadranla benim hoşuma gidiyor. Hatta böyle o şeyler çizgiler böyle biraz AMG havası var.
Aynen öyle. Hatta ve hatta çok ufak ama çok hoş bir detay yine. Önün giri çarpı 1000. Yani İtalyanca. Benzin değil benzina falan. Hani İtalyanca olması hep böyle o Alfa Romeo'nun böyle o özel hissettirme şeyini bir atıftır yani ve onu hakikaten başarır. Ama Bu arabanın aslında bu detaylar falan böyle iç tasarım birazcık bir şizofren bir durum var. Neden? Abi şu şeyler, sinyal kolları ve yol bilgisayarı tuşları Fiat Linea. Ortak parça yani. Hani böyle bir şey yapınca her şey o çok güzel gaza geldim basıyorum falan böyle. Aha sinyali bir verdim.
Yok öyle olmuyor.
Abi bu ses ne? <laughs> Falan diyorsun yani.
<laughs> Taksi dolmuş gibi.
Bu ne? Aynen. Abi şuradan 5 lira. Hani o siteye dönüyorsun bir anda yani. Hani o yüzden genel olarak insanı hakikaten özel hissettiriyor ama şunu da vurgulayayım. Alfa bu arabayı ilk çıkardığında A sınıfı bir premium araç diye pazarlamış. Abi ama hani ya premium araçla bu plastik olmaz, kusura bakma yani. Hani o yüzden bence bu araba özel mi? Kesinlikle özel bir araba. Gerçekten çok az bulunan ve de sürdüğünüzde kullandığınızda her türlü sizi farklı hissettiren bir araba. Ama premium bir araba kesinlikle değil yani.
Eleştirilecek şeyleri var yani.
Aynen öyle. Hani evet.
Ama kadranlar çok hoşuma gidiyor benim de. Özellikle öyle o AMG havası var.
Hatta şimdi DNA'yı sonra anlatırken de şey yaparım. Dinamiği alınca şurada küçük ekranda turbo basıncını vesaireyi falan böyle grafik olarak gösteriyor. O da hoş bir detay ve gazlarken böyle o turboyu doldurduk yapıştır falan böyle durumları oluyor yani.
Kaç bar basıyor orada? Gözüküyor mu? Dikkat ettin mi hiç?
Valla dikkat etmedim ya. Sonra basarken bakarız.
Bakalım ona bir.
<laughs> Ya valla bir barın üstündeydi sanki de. Bir de şimdi iç detaylardan devam edelim. Yine arabanın pozitif negatif taraflarından hani paket olarak dolu. Arabada yani bayağı bir şey var yani yılına göre, özellikle 2010 yılını düşündüğünüzde işte bu elektronik sistemler, elektronik direksiyon falan filan, işte DNA sistemi bayağı güzel şeyler. Hani aynen inanılmaz.
Ve harbi fark ediyor o modlar. Bu fasafiso mod değil yani.
Kesinlikle öyle yani eko <laughs> şey derler, eko mod keko mod değil abi.
Basıyoruz, devir birazcık daha yüksek kalıyor.
Gerçekten hakikaten kendisini şey yapıyor, fark ettiriyor. Şimdi DNA'dan o zaman devam edelim. Şimdi DNA'nın açılımı dinamik, normal, all weather. Dinamik dediğimiz spor modu yani. Aracın torkunu 200 Nm'den 230 Nm'ye çıkarıyor. Direksiyonu taş gibi sertleştiriyor ve gaz tepkisini inanılmaz aktifleştiriyor. Bu gaz tepkisi sayesinde şehir içerisinde dinamikte kullanırsanız gerçekten böyle asfalt da kötüyse böyle kalkış malkış anlarında falan arabanın sapıttığı anlar bile olabiliyor yani. Ulan ne oldu diyorsunuz yani bir. Hani kesinlikle şehir içinde kullanan adama dinamikte kullanmayı tavsiye etmem kötü asfaltımızdan dolayı. Normal modda ise adı üstünde normal mod, işte böyle çok böyle saçmalarsan aynen ESP falan böyle devreye giriyor.
Günlük.
Hani dinamikte o ESP neredeyse hiç araya girmiyor. Ben daha doğrusu devreyi daha hiç sokamadım dinamikte ESP'yi. Ama normalde bayağı bir arada girdiği falan oluyor. Bir de all weather'ımız var. All weather adından da belli. Yağmur, kar, çamur olduğunda alıyorsun abi all weather'ı. ESP yapma oğlum, etme oğlum, aman bir şey olur, aman oraya çıkma, aman bir tarafına bir şey olacak falan şeklinde çok böyle titiz annelerin moduna araba seni sokuyor yani. Sen böyle kendini yaramazlık yapmaya çalışan ama yapamayan çocuk gibi hissediyorsun o zaman.
Bütün modlarda ama dörtlü yanıyor.
Bütün modlarda böyle freni çaktın mı her türlü dinamikte de olsan o dörtlü yanıyor.
Sert frende.
Piste çıkıyoruz, piste freni çakıyoruz abi, dörtlü yanıyor. Yani <laughs> yapacak bir şey yok yani. Hani artık psikopata bağlayıp bir gün belki canımı tak ederse oradan sigortasını sökerim dörtlülerin de. <laughs> Hani bilmiyorum yapar mıyım o kadarını artık. Şimdi oradan madem şeyden girdik, DNA'dan, motordan devam edelim istersen. Şimdi motorumuz dediğim gibi 230 Nm'lik 1.4 turbo 155 beygirlik motor. Şimdi motorla aslında vitesi birlikte bahsedelim. Vites 6 ileri, 6 ileri ve oldukça kısa şeyli, oranlı. Kısa oranlı olması bu 155 beygiri sanki daha fazlaymış gibi hissetmenize sebebiyet veriyor. Pistte örneğin ben bu arabayla İzmir pistine işte birkaç kere çıktım. En son çıkışımda 1.08 671 yaptım. Hani İzmir pistinde 1.08 çok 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 ciddi bir şey yani.
Özellikle Honda'dan sonra herhalde.
Honda ile en iyi zamanım 1.16 idi. 8 saniye. Yani aynen öyle.
Ve ufak bir pist yani o 8 saniye ciddi bir rakam.
Yani Honda ile bunu yan yana piste çıkarsan aynı anda 9 tur sonra bu tur bindiriyor. Hani anlatabiliyor muyum? 9 tur demek o pistte 10 dakika demek yani. İnanılmaz büyük bir fark yani. Yine araçla ilgili bu 155 beygirlik ilk versiyon üzerine işte Motor Trend'in örneğin bir test yazısını ben okumuştum. Orada adamlar örneğin bu arabanın fabrika verisi 0-100'ü 8 saniye. Onlar ölçmüşler 7.6 mı 7.5 mu ne? Adamlar diyor ki ya basıyoruz araba hani 155'ten daha fazla gibi gidiyor falan gibisinden yorumlar yapmışlar. Hani ki Motor Trend de bu işin hakikaten bileni.
Vakkosu.
Aynen vakkosudur yani, hani bilenler bilir Motor Trend'i. O da hep böyle bu vites oranları sayesinde. Tabii bu vites oranlarının günlük hayatta bize negatif yanı nedir abi? Yakıt tüketimi. 6. vitese attığınızda 2000 devirde son viteste yani araba 80 falan yapıyor ya da.
Birazcık bağırıyor.
Yani 2000 devirde 80 yapıyor. O hızlarda gidersen tamam ekonomik mi? Ekonomik ama o hızlarda abi yani bir çevre yolunda falan gitmek hiç mantıklı değil yani. 120 lira falan çıktığında 3000 lira falan çok rahat üstünde oluyor. Araba dediğin gibi hem bağırıyor. Gerçi bağırması benim için negatif bir şey değil ama tüketim olarak da iş coşuyor. Yani arabayı normal günlük kullanımda insani böyle bir kullanım çok gazlama etmeden 9-10 litrenin altında benzin tüketimi şey yapamıyorsunuz, çıkaramıyorsunuz. Hele ki piste çıktığınızda yani yol bilgisayarı 25'te takılı kaldı.
Acıtıyor.
25 litre bölü 100 kilometre tüketimde takılı kaldı. Gerçek değer 30'larda falan olması lazım yani.
Daha fazla üzmeyeyim dedi.
Aynen öyle yani. Hani dedim vallahi helal olsun yani. Ha gidiyor mu gidiyor, o ayrı konu da. Tabii durum böyle olunca malum Türkiye'de yaşıyoruz. Bir de bu konuyu ben birazcık araştırdım.
Bir de evin tek arabası.
Bir de evin tek arabası, ikinci arabası değil. Ha, biz abi bu arabaya LPG taktık. Şimdi böyle ha falan böyle orada böyle nasıl olur falan yorumları duyar gibiyim.
Hem LPG hem pist.
Aynen öyle. Lanet olsun böyle insan mı olur falan. <laughs> Şimdi arkadaşlar orada şöyle bir çok güzel bir detay var. Alfa Romeo Giulietta'yı ve de Mito'yu İtalya'da birebir bu motorla sadece 120 beygirlik versiyonuyla, yani enjektörler işi biraz farklı, turbo basıncı daha düşük. Direkt fabrika çıkışı LPG'li satıyor. Yani bu motor LPG uyumlu bir motor. Zaten LPG uyumlu olması da direkt şeyden geliyor. Enjektör sisteminin direkt enjeksiyon olmamasından geliyor.
Böyle olunca taktık LPG'mizi. Yaklaşık olarak 4000 küsur devire kadar işte normal modda LPG ile araba rahat rahat çalışıyor. Günlük kullanım için bunlar zaten yetiyor. 4000'den sonrası zaten otomatik benzine geçiyor araba. Dinamiğe geçtiğimizde de zaten pist gazlamasında vesaire falan zaten benzinle gazlıyoruz. O yüzden arabayı hem ekonomik, yeri geldiğinde ekonomik, yeri geldiğinde basa basa, yeri geldiğinde insan gibi güzellikle kullanıyoruz.
Nasıl durumlar mesela yakıttan girersek?
Yani yakıttan girersek şu anda örneğin normal insani kullanımda LPG 8-9 litre gibi bir şey tüketiyor. Daha da dikkat ederseniz eminim ki 7 litrelere bile düşecektir. Yani hani o bakımdan bir ekonomiklik potansiyeli var. Ama benzinle kullanacağım diyorsanız 9-10 litreler rahat rahat görülüyor yani.
En tapta 25'ti.
En tapta pistte 25'ti.
Snake olsa beğenirsiniz.
This is benim. Hadi bakalım. Hadi. Çok çabuk şey alıyor, dörtleri yakıyor.
Race modumuzda yok değil mi?
Yok maalesef. Dinamikte bile dörtleri hayvan gibi yakıyor. Yani şimdi alfa demek sorun demek derler. Yani hatta ustalar alfaları sevmez işte. Parçası bulunmaz der, öyle der, böyle der falan filan.
İtalyan arabası nazlı bu.
İtalyan arabası nazdır falan. Hani arabanın iki tane kronik sorunu var. Ama böyle öldük bittik falan durumunda durmadan şurası da bozuldu, orası da bozuldu gibisinden bir şey yok. Bu iki tane önemli olan kronik sorunu bir, elektrikli direksiyon, iki, multi-air ünitesi. Şimdi multi-air ünitesi bu araçta yok zaten. O 2011'den sonraki benzinli motorlarda geldi multi-air ünitesi. O da işte Honda'nın VTEC ünitesi gibi bir şey o multi-air ünitesi. Orada arıza yaptığında kimisi komple üniteyi değiştiriyoruz abi 3-4 bin lira tutuyor diyor. Kimisi biz tamir ediyoruz 1500 liraya hallederiz diyor. Öyle bir durum. Bu aynen öyle yani.
Yaparız abime bir şeyler.
Bu hep aklınıza bulunması gereken bir şey. Eğer Alfa Romeo Mito hatta ve hatta Giulietta kullanıyorsunuz. İkincisi ise elektronik direksiyon. Elektronik direksiyonda şöyle bir durum var. 2009'dan öncesi özellikle sorunlu diyorlar. Direksiyon bir anda size şurada dönüş düzenleyici devre dışı diye bir arıza verirse sürüş anında bundan korkmalısınız. Bu <laughs> böyle bir şeyde yine tüm elektronik ve mekatronik ünite değiştirip 3000-4000 TL gibi rakamları çıkabiliyor. Ama yine örneğin ben en kötü durumda bu.
En kötü durumda bir de bu da yani.
Ama tamirle 800 bin lira civarlarını hallettiğini söyleyen arkadaşlar da var. Bir de burada son olarak şunu şey yapayım. Bu hatayı sırf aküden dolayı da araç verebiliyor. Benim aracımda bu hataları ben gördüm. Ama özellikle soğuk havalarda ilk çalıştırmada gördüm. Aküden olabileceğini zaten tahmin etmiştik. Biraz da araştırdık ettik. Hakikaten aküden çıktı.
Kısa süreli bir kalp krizi ama.
Tabii tabii.
<laughs>
Yani böyle abi oradan fiyat al, buradan fiyat al. İşte böyle abi nasıl yapacağız? Forumlarda ara falan böyle. Hani ama şey orada kritik 2009 sonrasında çözüldüğü söyleniyor ama tabii garantisi yok sonuçta. Multi konusunda az önce dediğim gibi benim gibi eğer 155'lik versiyondan alırsanız o dertten de kurtuluyorsunuz.
Negatif yönlerine gelirsek arabanın, en başta bence ayna geliyor.
Arabanın negatif yönleri bir, <laughs> şu anda hızımız 80 falan. Bak şu anda bile sağ ayna hafiften titriyor. Hızını 140-150'lere çıkardığında sol ayna da titriyor.
Dans ediyorlar ya.
Dans ediyor böyle zıng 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 zıng. Allah'tan ses yapmıyorlar. Böyle gacır gucur bir ses yok. O yüzden sadece görüntü olarak eğer takık bir adamsanız takarsınız. Orada diyecek bir şey yok yani.
Hepsine var yani.
Aynen hepsinde var. Yine aynalardan devam edelim. Şurada içerideki dikiz aynasında kendinden kararan bir yapı yok. Mandal var. Mandalla karartıyorsunuzdur.
Böyle eski tip
Aynen. Yani sonuçta dolu araba diyoruz ki hakikaten de dolu ama yakışmıyor yani bu arabaya böyle bir şey. Son olarak vites topuzundan birazcık bahsedeyim. Yani biraz fazla uzun ve fazla geride kalıyor. Böyle zınk zınk vites atarken ya daha iyisi olabilirdi. Hani böyle iğrenç, aynen öyle.
hızlı geçişlerde bir de rahatsız ediyor.
Daha iyisi olabilirdi. İğrenç, öldük bittik de demiyorum ama daha iyisi olabilirdi yani.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım Rahmi ile video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz yorum yazmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.